Değişim için ne kadar hazırsınız? Bu videoda değişimle ilgili birkaç dakika sizinle konuşacağım. Benimle birlikte olunuz. Şimdi arkadaşlar, arkamdaki gördüğünüz video METAVERSE diye bir teknolojiyle ilgilidir. METAVERSE nedir? Şöyle bir gözlük takarak sanal alemi, internet dünyasını gerçek dünya ile birleştiriyorlar. Şöyle mesela düşününüz, gözlüğü takıyorsunuz. Artık AVM'ye gitmeden gözlükle AVM'nin içinde dolaşarak alışveriş yapabiliyorsunuz. Marketlere gitmenize gerek kalmıyor. Gözlüğü takarak orada alışverişini yapıyorsunuz ve aynı anda o markette, o AVM'de insanlar başka dünyadan, başka ülkeden orada olacaklar. Şunu düşünün, üniversiteye gitmenize gerek kalmayacaktır. Doktora gitmenize gerek kalmayacaktır. Doktorlar böyle gözlüğü takacak, siz de takacaksınız ve doktor sizi orada kontrol edecektir. Fiziksel bir müdahaleye gerek duymadığı sürece. Birçok meslek yani oraya kayacaktır. Belki diyebilirsiniz, ne alaka yani ben şu an örnek vereceğim, ben şu an berberim, saç kesiyorum.
誰かの 声がする。誰 かのずっと日の光が少しず つ空気を緩めて。
Bilmiyorum, benim şöyle bir dükkanım var, İnternete ihtiyacım yok ki, bu METAVERSE nedir ki? Türkiye'ye gelene kadar zaten zaman alacak. Evet, haklı olabilirsiniz. Ancak şunu düşününüz, 2000 yıllarında nasıl Nokia dev bir firmaydı ve şu an yok oldu ve sadece nostalji ürünleri satıyor. Örnek ve başka bir örnek vermem gerekiyorsa, geçen sene pandemi başladığı zaman hepimiz evlerde tıkalı kaldık. Bu arkadaşlar şu an bugün tıkalı değiliz, dışarıda geziyoruz, dolaşıyoruz. Her şeyin bir son kullanma tarihi vardır. Her şeyin bir bitişi vardır. İlla o bitiş noktasını gelerek iflas ettikten sonra, başarısız olduktan sonra şimdi ne yapacağım demeyiniz. Şunu unutmayınız. Zaman paha biçilmezdir. O yüzden er ya geç sizin yaptığınız iş, benim yaptığım iş modeli değişecektir. Bu bir yıl sonra olabilir, 10 yıl sonra olabilir.
誰かの声がする。
Kim orada başarılı olacaktır?
誰か のずっと夢
Bugün değişimi kabul eden ve yavaş yavaştan o değişimi kendi hayatına dahil eden insanlar arkadaşlar başarılı olacaktır.
日の光 が少しず つ空気を緩めて。
O yüzden METAVERSE sadece bir ne diyorlar, bir örnekti. Bu örneği sadece değişime ne kadar açık olmamız gerektiği için ben size anlattım. Artık gerisi sizde. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Dünyanın neresinde olursan olunuz başarılar dilerim.